Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Arıgillerle birlikte Squid Game morplarını buluyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu bebek kim?
<laughs> Hemen arkadaşlar, hemen zaten başladığımız yerde bebek morpu vardı. Ben bebek morpunu direkt aldım.
Ha.
Oyun başlarken bakın böyle dönüşebiliyoruz.
Dört dört dört.
Bak bak bak, şimdi emote'a zıplayınca ne oluyor? Duydunuz mu?
Evet.
Bilge. <laughs> Bizden önce bütün morpları söyle. Ben kendime bir döneyim de morpları bulmadan.
Aha, şurada da var
Evet evet.
Şöyle.
yukarıda.
Kaçırmayın. Ben şurada da bir şey görüyorum. Evet, benim görmediklerimi siz görürseniz lütfen bana söyleyin. Bu neymiş? Burada Squid Game kartı var galiba. Aa!
Dur
Ghost
Bir tane
alayım.
Player.
daha var.
Ghost Player çıktı. Yani hayalet. Bakayım burada ne var?
Bak burada bir tane daha var.
Aa.
Aa! 456. Dönüşebiliyor muyum?
456.
Bakayım.
4 5 6.
Bakayım, dönüştüm. Ben 456 olarak <laughs> devam edeceğim. Şu tipe bakın ya.
Bakın ben burada bir yer buldum.
Evet. Aha, oraya mı gidiyoruz? Var mı orada Ece? Boşu boşuna obi yapmalalım.
Bakayım, var. Burada ne var? Aa, şu adam var ya böyle şeyleri veren.
Allah ne?
Kartları falan veren. Bak bu adam.
Aa, tamam. Heh, çıktım sonunda, başarabildim. Evet, çekil önümden. Hop.
<laughs> Ya çıktım çıktım.
Şöyle.
Bakın burada benim fotoğrafım var.
Nerede?
Hop.
456 şey yazıyor.
Ece ben buraya geldim ama yok böyle bir. Nerede bu? Burada yok.
Kart var, kart kart.
Aa, bende yok. Hiçbir şey yok. Boş. Boş burası. Bilgi'de de yok galiba.
Aa, nasıl ya?
Bak. Boş.
Bakın ben bu adamı aldım. Bak bakayım sende bu adam var mı?
Ana. Bakayım ben aldım mı onu yanlışlıkla? Aa, almışım ben. Invitation, yani davet eden adam. He, şurada yerdeydi ben oyuna girdiğimde. Dur emote yapayım bakayım ne yapıyor.
Ben bir yere düştüm.
He.
Nasıl çıkacağım?
Abo bir dakika, biz de gelelim oraya. Bakalım arkadaşlar diğerleri nerede? Hemen kendi karakterime döneyim sizler için. Şuradan. Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Geliyorum. Aha. Bakayım burada alınacak bir şey var mı?
Hop.
Bu kapıyı açabiliyor muyuz?
Bu arada
Aa, burada bir şey var.
Bunu aldım.
arkadaşlar Squid Game'de olmayan karakterler var. 140 ve şişko bir karakter var.
Belki eski şeyde vardır. Ece sen buraya mı düştün acaba? Aa, Frontman'ı buldum. Frontman. Hemen Frontman.
Frontman.
Bir dakika.
Frontman. In the season 3.
Bakayım. Oo, güzel. Nereden çıkıyoruz Bilge buradan? He? Girdik buraya ama çıkabileceğiz mi? Nasıl çıkacağız?
Allah Allah.
Bu frontman'den kendime dönüşeyim hemen. Bakayım Bilge nasıl çıkılacağını biliyor mu?
Kesin buradan giriliyor. Kesin buradan.
Bakayım. Nereden girdiniz?
Yo yo yo, biliyorum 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 buradan.
Nereden?
Kesin buradan. Ha, buradan değil.
Ya buradan da böyle.
Ha. Home varmış. Bakın.
Home'a mı tıklıyoruz? Ha, tamam, home'a tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, demek ki ortası.
Home.
Ece bak biz şuraya girip şuradakileri aldık.
Şişko.
Sen de al.
Evet.
Sen tamam yanımızdan ayrılma o zaman.
Ben aldım.
Arkadaşlar bakıyoruz burada şurada bir yer daha var. Buraya gidiliyor mu? Yok, gidilmiyor. Tamam, yolumuza devam edebiliriz bence.
Strawberry.
Devam edelim mi arkadaşlar yolumuza bakalım. Ne gibi arkadaşlarla
Edelim bakalım.
Ama Aleyna Bilge burada bir yere girdi.
karşılaşacağız? Bilge nereye girdi? Ama neredesiniz?
Bak.
Neredesiniz?
Şurada bir delik var şu bebeklerin arkasında. Buraya giriliyor mu?
Bakayım bakayım bebeklerin arkasında. Yok.
Giremedi.
Ha, tamam.
Girdi mi? Bilmiyorum, girmedi galiba. Gelin devam ediyorum.
Az önce girdi gibiydi.
Ben devam ediyorum. Şimdi bu arada arkadaşlar Rüya da geldi yanımıza. Rüyacığım hortları zaten yeni başladık. Sen de gelebilirsin.
Yok.
Şunu alıyorum. Aa, 101 numaralı oyuncu geldi. 101 101 geldi arkadaşlar. Ne kadar çirkin ya.
İzle.
<laughs> Tipe bak. Aa, burada kapı var.
Evet ya, çok çirkin.
Efe gel, gitmeden buraya bakalım.
Aha.
Buraya bakalım.
Burada ne varmış?
Aa, var var var. Burada var bir tane.
Aha.
Aa, guard woman. Kadın gardı buldum. Gördünüz mü?
Aa, bu şey 11 numara.
Aa.
Nerede? O bulduğumuz mu? Evet, bence de 11 numara olabilir.
Evet, guard var ya, kadın guard, o 11 numara.
Şimdi. Aynen. Kimse bakın beni takip etmeden bir yerlere gitmeyin Efe. Hep beraber gidelim. Gelin bakın burada tuvalet var galiba.
Aha.
Ece gelin. Gelin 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 gelin. Heh.
Burada ne var?
Normal guard.
Aa, guard bulduk. Bakalım. Aa, 8 bacağın olduğu yer ama önce şuradaki hemen şurada bir şey var. Gelin yanıma. Aa, bir dakika, örümcek gibi bir şey buldum.
Çok karışık her taraf.
Başkalaşım geçirmiş resmen.
Evet.
Gelin önce nereye gidelim? Aşağı mı gidelim?
Aa.
Önce aşağı gidelim. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Bence ilk önce bu altı bacağı halledelim.
Aa.
Ama yeşil ışık, kırmızı ışık en baştaki Ece. En başta ona gitmemiz lazım. Open.
Çok güzel.
Hemen geçiyorum. Yeşil ışık. Aa, kırmızı ışık diyor.
Keleka.
Ne oluyor ya? Dövüyor.
Ay.
<gasps> Aa, bir dakika. Aa, cute girl.
Öyle.
Red light.
Aa, ölmüştü ya. 196'ya benziyor bu.
190.
Ana.
Evet. Ama onun saçları bence biraz daha kahve.
Evet.
<gasps> I am
Thanos. Thanos burada.
Tanoş.
Legend Thanos.
Bilge çok seviyor.
Tanoş.
Thanos. Thanos'u bulduk. Thanos diyor Bilge.
Thanos.
Tamam. Burada başka yok değil mi? Hepsini aldık. Gidebiliriz. Aa, şurada bir tane daha var. Efe. Bu arada canı çok az kalmış. Galiba öldürüyor.
Red light.
Kaçın kaçın kaçın.
Heh, evet aynen aynen.
Bence aha.
Şöyle.
Mutant player. Mutant geçirmiş player buldum.
Mutant.
Mutant. Ece, mutant demek başkalaşım geçirmiş demek. Ona. Gelin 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 buraya gelin.
Şimdi nereye?
Buraya gel Efe. Hemen Red Light Green Light'ın yanında bir kapı daha gördüm.
Neredesiniz ya? Heh.
Bir şey var demek ki burada. Gelin. Gelin girelim. Girelim. Aha, gerçekten de varmış.
I'm a Legend Thanos.
Aa, kontrol odası.
Burada da var.
Aa, kontrol odası.
Yükselmiş kart.
Zombie Thanos.
Evet, zombi. Bunu unutmayın.
Alina burada da var bir tane daha. Burada da var.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ana, bu da denizci. Denizciyi de bulduk. İkinci filmde denizci vardı ya o. Hadi buradan çıkalım.
Evet.
O çok güzel ilerliyoruz. Bakalım morplarda kaç tane bulmuşuz. Bakıyorum. Aa, az kaldı bayağı. Baksana yarıya yaklaşmışız. Güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Evet bu arada guard robot falan var.
Güzel gidiyoruz.
Onlar kaldı.
Ben daha 5 tane bulmuşum.
5 mi? Yok artık. Orçun ya. Yok artık ya. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Buradan gittik mi? Buradan gittik mi? Buradan geldik değil mi?
Gittik.
Heh, tamam.
Buradan geldik.
Evet, buradan geldik.
Şuraya gittik.
Şuraya girdik.
Şuraya gitmedik.
Burada. Gelin gelin.
Gelin gelin buraya gelin.
Evet.
Buraya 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 buraya.
Burası burası burası. Ece kendi karakterine dönsene, ben şaşırıyorum seni ya. Kendi karakterine dön.
Dönemem.
Heh, tamam bak Bilgi de dönmüş.
Şöyle yapıyorum. Bir de böyle mi yapıyorum?
Aa!
Nasıl kendi avatarıma döneceğim?
Aa! Coffin! Yani mezar, mezar kutusuna ne deniyordu? İşte mezar kutusu. Türkçesini biliyorsunuz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Anca o kadar.
Mezar.
Hayır neydi ya? Arkadaşlar yoruma yazsanız da mezar kutusuna ne deniyordu?
Hediye mezarı.
Unuttum.
Unuttum adını.
Aleyna nasıl kendi avatarıma dönüşüyorum?
Sağda home'un altında şey vardı ama ona basarak dönüşeceksin.
Ha, refresh.
Şimdi gelin bakalım arkadaşlar, bunu yaptık. Orçun nereye gidiyoruz?
Şurada altı bacağa gitmemiştik.
Altı bacağa gidelim.
Heh.
Gelin altı bacağa gidelim. Altı bacak güzel benziyordu. Şimdi altı bacakta hadi gelin yanıma durun da. Hop 2 3 4. Hop 2 3 4.
Hop 2 3 4.
Hop 2 3 4.
Hop 2 3 4.
<laughs> Keşke oyunu da oynasaydık bunu yaparken. Kim çıktı buradan? Ece bu arada canın çok az.
Öyle.
Green, yeşil guard çıktı.
Evet. Green Guard.
Yeşil guard çıktı.
Bu.
Güzel.
Arkadaşlar bakın burada bir şey var.
Bakayım.
Kedinin olduğu yerde bakın.
Gelelim. Aa, 456'nın şey hali. Hani 456 dışarı çıktığında böyle insanları arıyor ya, bir de saçını boyatmıştı.
Evet.
O halini koymuşlar. Çok güzel. Bayıldım ben ya bu morpları bulma işine.
Oyunla gurur diyorum.
Aha, gurur.
Gurur. Burası neresi be?
Gelin gelin gelin. Yukarı çıkacağız. Hani şeydeki.
Burada da var.
Var mı? Bakayım. Burada da mı var?
Gel.
Aa, yuh.
Bakın.
Aha.
Aha.
Aa!
Aa, Bilge'nin bulduğu şey buradan çıktı. Domuzcuk. Domuzcuk kumbarası. Burada Allah. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü nasıl düştüm?
<laughs> Burada ne var?
Gidelim bakalım şu domuzcuğu kapat oğlum.
Burada Minga.
Hop. Aa, Mingle var. Minga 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 minga. En güzel minga minga bu yani bence.
Ganinga.
Aha.
Orçun'u koymuşlar.
Efe seni koymuşlar oğlum.
<laughs> Gel buraya.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Ay.
Orçun Squid Game'e giderse 140 numara
Burada da var.
Çıkabilir misin?
oluyor o zaman arkadaşlar.
Bakayım. Aa, çıkamıyorum. Çekil lan. Burada da Ece. Kırmızı kapıda 001 var. Yeşil kapıda kim var bakayım?
O frontman.
Yeşil kapıda da... Aa, anne olan var ya. Anne.
Babaanne.
Babaanne. Evet, babaanne var. Ay canım babaanne. Aa, bu da şey. Aa, burada bir tane de burada var.
Babaanne.
Buraya çok koymuşlar. Siyan.
Evet.
Siyan guard. Aldınız mı Siyan guard'ı? Üstte de mi var?
Hı hı.
Benim
Bakayım.
Buradan da geçiliyor.
bildiğim guard kırmızıdır.
Arkadaşlar bunların şey olması gerekmiyor muydu ya? Nedir onun at?
At. Bunlar eşek yapmışlar galiba.
Bunlar ne? Valla
Hayır bunlar kedi.
Burada da var.
bir şey diyeceğim.
Yeşil odada.
Hani şu tüysüz kedi var ya, hiçbir yerde tüyü olmayan, ona benzemiş, biraz da domuz renginde. Evet, onu aldım ben.
Aleyna ama bir tane daha var.
Heh.
Sen şunu aldın mı bak? Bunu.
Aldım, aldım, aldım.
Babaanneyi.
Şurada bir yerde yerde duruyordu. Aldım. Onu da aldım. Şuradaki anneyi de aldım. Hepsini aldım.
Tamam.
Hadi gidelim.
Bitti arkadaşlar.
Burası ha bitmedi ya. Daha biter mi? Gitmediğimiz yerler var.
He.
Bakayım. Ana burada obi gibi bir şey var. Burada bir yer var mı? Bakayım. Bakayım.
Bakalım.
Yok ya. Burada bir şey yokmuş. Şuradan aşağı atlayalım. Şimdi buraya gitmiştik. Buraya gittik. Buraya gittik.
Aa bakın.
Buraya gittik, buraya gittik.
Ne oldu?
Aleyna bak şuraya birazcık üstten bakarsan burada bir yer var.
Bakayım. Bakayım. Aa evet ya, ben düştüm oraya yanlışlıkla.
Yani o zaman oradan gitmemiz lazım.
Gelin. Gelin. Toilet galiba burası. Bakayım.
Tuvaletlere benziyor. Yo, odalar var. Gelin gelin. Nasıl gelineceğini bilmiyorum.
Nasıl çıkacağız ki?
Ben zıplarken çıktım işte.
Merhaba Ece.
Heh, bak Bilge de geldi.
Bay bay.
<laughs> Bilge bile geldi ya. <laughs> Ece de, Efe de geldi. Ece sen kaldın bir tek. Bir de Rüya kaldı.
Tamam, nasıl gideceğimi gösterin.
Zıpladık zıpladık geldik işte.
Bul bir yerden. Ben de bilmiyorum.
Bulmaya çalış. Aha bak bak gel burada bak bak Bilge. Ece buradayım. Heh.
Direkt atlıyorsun Aleyna normal bir şekilde.
Evet.
Nereden geldin?
Vallahi ben de öyle atlayarak senin atladığın yerine geldim. Ana VIP adamı bulduk.
Birinci.
VIP adamı bulduk arkadaşlar.
Abi.
Bakayım burası açılıyor mu? Bunun arkasında ne var?
VIP.
Boşluk mu var ya? Ne yapmışlar?
Hoşluk ya.
<laughs> Boşluk yapmışlar saflar. Burası açılıyor mu? Yok, açılmıyor.
Hayır, hiçbir yer açılmıyor galiba.
Açılmıyor. Buradan aşağı düşersem ölür müyüm diyecektim de burası zaten uzay boşluğu değilmiş. Burası kapalıymış.
<laughs>
Ben uzay boşluğu zannettim yani. Şimdi.
Buradan aşağı.
Git, öldünüz mü?
Aleyna!
Et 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 et.
Tutun, tutun. Ece'yi tutun. <laughs> İttirme yok. Ece zıpla zıpla. <laughs> Aferin.
Ha.
Bakayım aşağılara bakalım bu arada.
Ya.
Almadığımız...
Ya yok böyle bir şey ya.
O ne ya? XOX. Bak XOX bir şeyler görüyorum şeyin arkasında. Gitmediğimiz bir yer var mı? Buradan böyle bakabiliriz.
Sus.
Neyse gelin gidelim. Efe gel üstüne çıkayım oğlum. Ya ben.
Hadi bay.
Heh.
<laughs>
<laughs> Geldim. Şimdi red light, green light burayı yaptık.
Şimdi.
Bilgi biliyordur ya.
Buraya girmedik.
Girdik ya. Girdik buraya. Buraya girdik. Buraya girdik.
Arkadaşlar sanki üst katta bir şeyler görüyorum gibi.
Tam buraya girmiş.
Bakalım.
Ben oraya bir bakacağım. Üst kata gidiyorum.
Bak bakalım. Şimdi burayı yaptık arkadaşlar. Burayı bu tarafa gitme var mı? Bakayım, yok. Şimdi böyle gidelim tekrar. Burayı yaptık.
Şuraya bakalım.
Burayı yaptık. Burayı da yaptık.
Arkadaşlar gidilmiyor bir yerden.
Bitti mi? Bakayım moblardan anlarız. Hepsini bulduk mu?
Ama bazıları Robux'lu.
Hayır. Bunlar Robux'lu mu?
Evet, 6 tanesi Robux'lu.
Ha. Bakayım arkadaşlar, o zaman hepsini bulduk mu? Hayır, bulamamışız.
Evet.
Ben de Buffett diye bir şey eksik. Aa yok, o da mı Robux'lu?
Tamam işte ona tıklayınca 200 Robux istiyor.
He. Aa tamam, Robux'lular. Şimdi o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? En başta başladığımız yere gidelim. Orada morplarımızın emotlarını deneyeceğim sizler için. Çok güzel. Zaten şunu denemiştim.
Evet.
Aha bu sefer de Ece esnedi. Bakın.
<laughs>
Çok güzel. Birinciyi yaptık. Morplara geri geliyorum. Invitation Man. O ne yapıyor? Bak bak, bu sadece bunu mu istersin bunu mu istersin diyor. Efe bunu mu istersin bunu mu istersin? He? Seç bakalım. Tercihini yap.
Ben hangisini biliyor musun? Bu.
Ay bu Efe değil.
Çanta isterim.
Tamam al Ece çanta. Al sana çanta. Şimdi üçüncü morpa geçiyoruz. Ben de beraber gidin. Player, Ghost Player'a geçin. Oo!
Tamam hemen.
Bu çok güzelmiş. Ghost Player. Üçüncü sıradakiler.
Go he ghost player ghost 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 hop.
Ghost Player. Ghost. Ghost.
He ghost şu.
Bak. Evet.
Orçun Ghost'un ne demek olduğunu bilmiyor musun?
Ya Ghost hayalet olan. <laughs> Dur bu kim?
Ghost ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Bilgi.
Ghost iskelettir bir kere.
Ya <laughs> Allah'ım yarabbim hayalet arkadaşlar.
Aynen.
Ama ben bu hayalet morpu da çok sevdim.
<laughs>
Güzel. Hemen öbürüne geçelim. 456 ne yapıyor?
456.
456 kaçtı? He.
He.
Korkuyor bu be. Baksana ha şeyi söylüyor. Ben bu oyuna daha önce katılmıştım. Yapıyordu ya. Orayı söylüyor 456. Gördünüz mü?
Yani
Aha.
I played this game before.
Evet. Frontman tokat atıyor. Al sana şalap.
Orçun. Bak.
101. Ana 101 niye bu kadar büyük ya?
Ne oluyor ya?
101 neden bu kadar büyük?
Evet, 101. Çok tipsiz bir de.
Aha. Evet ama çok güzel vuruyor. Dur Efe hangisi? Efe'ye bir vurayım.
Silah ister misiniz?
Ne ister miyiz?
Silah ister misiniz? Bakın çantada var.
Evet.
Bakın.
101. Aha, garda geçtim şimdi. Garda niye geçmedi? Bakayım.
Guard Woman'a geçmiyor.
Aa, onu yapmamışlar saflar. Heh, buna geçtik. Bu guard ne yapıyor? No diyor.
Hayır. No no.
No. No.
No. No.
Şimdi cute girl. Aa, işte bunun benzeyip benzemediğini merak ediyordum. Şey Ece, 196'ya benzetmeye çalışmışlar bence bunu.
Evet.
Değil mi? Ne?
Bence de. Ne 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 ne.
<laughs> Bir de gülüş eklemişler. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Aha Thanos'a geldik. Arkadaşlar hepinizin biliyorum en sevdiği karakter Thanos.
Thanos değil tabii ki de.
Oo!
Thanos.
Ama hayır! <laughs> Hayır! Thanos'u geçiyoruz arkadaşlar. Thanos'tan sonra ne varmış? Mutant. No. Mutant da ne o diyor sadece. Allah'ım tipine bakar mısınız ya? İki tane kafası çıkmış mutantın ya. Şimdi bir de
Thanos zombi.
Thanos'un zombisi mi? Bu şey ne yapıyor? Anam çekin şunu. <laughs> Bilge sen misin? Bakayım. Bu da ne diyor. Hepsine no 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 koymuşlar. Zombi olana da bakıyorum. Ben de beraber devam edin. Ben de beraber devam edin. Zombideyim.
Okey.
Zombi. Zombiden sonra ne gelecek biliyor musunuz? Şey coffin yani tabut. Oh be arkadaşlar az önce aklıma gelmeyen şey tabuttu ya. Çok şükür ya. Tabut da konuşuyor.
Hop.
Konuşan tabut bu.
<laughs> Bir tane kol niye çıkıyor?
Evet neyse siz yorumlarda yazmışsınızdır büyük ihtimal. Yeşil olan garda gelin. Yeşil olan gard. Gülüyor.
Niye kol çıkıyor şeyden?
İçine sokamamışlar.
<laughs>
Bakalım. Şeyin anda kafası kopuyor. <laughs> 456'nın yeni hali. Saçını boyamış hali var ya. Bak bak Ece.
Evet.
Kafası kopuyor. Ay Allah'ım yarabbim ne kadar tip yapmışlar.
Kafasız.
Şimdi son birkaç tane kaldı arkadaşlar. Aha. Bunu çok merak ediyordum. Bilge sabahtan beri bununla oynayıp duruyor. Aa!
Aa, etrafını taklatıyor.
Hem takla atıyor hem de yukarıdaki para bankası olmuş bu. Görüyor musun? Yukarı bak.
Evet.
Aa!
Bir şey diyeceğim.
Vay! Trink ediyor bir de. Ha.
Bakın aşağı geçin, kafanıza atlayacağım. Bakın yatağın üstündeki benim.
Tamam atla.
Aşağı geçin şuraya. Bakın şuraya geçin. Şu önüme.
Tamam. Geldik. Heh.
Hop 3 2 1.
<laughs> Bu ne be? <laughs> Çok komik olduk ha. Şimdi diğer morpa geçiyorum. Ondan sonra 001 var.
Bakayım diğeri.
Frontman'in normal hali. Bakalım. Oo tebrik atıyor. Al sana.
Evet, hatta gizlice oynuyor.
Bir dakika. Al sana. Al sana.
Arkadaşlar hepsinin bir amacı vardır mesela.
Al sana. Oo, içine girdim.
Belki filmde Belki filmde 001 tepik atıyordur. O yüzden tepik yapmışlardır.
Bence de benzer bir şeyler yapmışlar. 001'i geçiyoruz arkadaşlar. Bu kim? Anne olanmış. Bu hangi anne? Yaşlı olan anne değil.
222.
Aa, 222'ymiş bu.
Göbeği var.
Bak göbeği var. Hamile. Aa, 222 bu arkadaşlar. Bakayım ne yapıyor? <laughs> Gülüyor. Birisi gıdıklıyormuş gibi.
222 her taraftan tanırım.
Evet bu da babaanne.
Babaanne.
Babaanne. Wow diyor babaanne. Wow dedi. Aha.
Wow.
Son Siyan'la iki tane bir şey kaldı.
Şimdi
Siyan da wow diyor.
wow.
Sonuncu arkadaşlar ve VIP. Bakalım. <laughs> Ya
Hayır. Siyah gardı yapmadık. Sen siyah gardı almadın mı?
yaptık. Yaptım.
Aa.
Ben de bayağı bir önceydi Ece o. Allah bu ne? Shop'ta.
Ha.
Ha, shop'ta da bir şeyler var.
Ben de en sonlarda çünkü.
Evet sen benden sonra almışsın demek ki. Aynı sırayla almadığımız için. En son VIP var bende arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik. Bütün morpların hepsini bulduk bence.
<laughs>
Güzel bir oyunda. Eğlendim ben bu oyunda.
Bence de çok
Umarım
Mükemmel bir oyundu.
eğlenceliydi.
sizler de eğlenmişsinizdir arkadaşlar.
Hemen.
Haydi bakalım. Ecoş. Ne? Hala bunlar morplarla uğraşıyorlar.
Ben buradayım.
Heh, orada mısın aşkım? Ben de kendime döneyim arkadaşlar. Kendime dönerek veda edeyim sizlere. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki bölümden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.